El Kabi verdi pası, yatarak müdahale savunmadan. Vranyes. Vranyes çok kritik noktada kaybetti Vranyes. Şimdi atak şansı Kasımpaşa için. Hajradinovic hareketlendi. Hemen yanında Selina var. Hajradinovic, Selina gol şansı. Selina çaprazda. Ortaya Hajradinovic top ağlarda. Hajradinovic. Kasımpaşa 1-0 öne geçiyor. Kaptan attı. Kasımpaşa 1-0 öne geçti.
Hader Conay ve gol! Hader Conay, Kasımpaşa 1-0 önde. Deplasmanda penaltıdan Hader Conay. Cemali. Hajradinovic kazandı topu. Hajradinovic şimdi yerden gönderdi. Valentin Eysseric topu aldı. Eysseric şut, savunma. Veysel bir kez daha kaleye doğru. Top ağlarda. Top ağlarda gol. Kasımpaşa fark ikiye çıkarttı. Cemali çıkartmak istedi topu ama olmadı. Sekte ağlara gitti. Hatalar zinciri. Arka arkaya hatalar. Kasımpaşa'nın golü var. 2-0 oldu.
Verkaç başarılı. Ben Juanes yaptı ortayı. Bahoken gol! Bahoken! Dakika 16. Kasımpaşa 1, Galatasaray 0. Aytaç'ın ortası, kafa ve gol! Sadık savunmadan geldi. Kafayı vurdu, topu ağlara gönderdi.
Hader Conay ve gol! Kasımpaşa öne geçiyor. Penaltıdan Florent Hadergjonaj. Glumat. Bıraktı Delva'ya, baskı altında. Tırpan araya girdi. Mikael Tırpan. Bahoken'in koşusu. Ona doğru. Bahoken! Bahoken! 2-0. 84. dakika.
Tırpan. Bahoken'e doğru. Bahoken. Bahoken'in pası. Hajradinovic. Tekrar Bahoken'e. Vuramadı arka tarafa, gol! Top ağlarda. Sonunda bastırdı, bastırdı. Golünü attı. Kasımpaşa 1-0 önde.
Mikael Tırpan ceza sahasında, Tırpan açı arıyor. Kapandı önü. Geriye çıkardı. Ben Ouanes nefis orta içeriye, Rakitski. Boşta kalan top. Aytaç çekti, Bahoken karşı karşıya, Bahoken gol! 2-1 oluyor Stefan Bahoken. Kamerunlu attı golü. Baskı sonuç veriyor Kasımpaşa'da. Hadergjonaj. Mamadou Fall hareketli. Guilherme. Şehiç'ten büyük hata. Çok büyük hata. İnanılmaz hata. Hajradinovic attı golü. İnanılmaz bir hata. Öne geçiyor Kasımpaşa 50. dakika.
Aldı gidiyor. Mamadou Fall hızlandı. Rakibinden kurtulma çabası. Orta geldi. Kaleci hata. Boşta kaldı. Aytaç çalım vuruş savunma. İkinci pozisyon direkten döndü. Devamında kaleci kafa gol ama evet golü verdi karşılaşmanın hakemi. İtirazlar var ama top ağlarda gol kararı. Öne geçiyor Kasımpaşa. 58. dakika.
Mamadou Fall kendisini gösterdi, yine topla da buluştu Mamadou Fall. Şimdi Koita. Fode Koita. Hajradinovic. Koita döndü sola. Orada Ben Ouanes. Ben Ouanes!
Harika bir gol! 39. dakika. Nefis bir ayak içi uzak köşeye. Ben Ouanes.
Petretta topu aldı. Taşıdı Ben Ouanes. İçeri baktı. Yerden ortası. İçeri doğru. Sekti ve gol! Petretta! Boşta kalan topa vurdu. Golü attı. Raul Petretta.
Runarsson havalandırdı ileriye doğru. Ryan Donk karşıladı. Hajradinovic solda boşluk var. Oraya döndü şimdi. Etkili gelişiyor Kasımpaşa ata. Ceza alanında iki oyuncu var. Onlardan Benyune vuruyor ve gol! Benoane attı. Benoane son birinci dakika. Benoane. Araya giren Ryan Donk. Aytaç. Soldan Ahmet ileri çıktı. Derinlemesine pas. Mamadou Fall şimdi. Mamadou Fall gol pozisyonu. Vurdu, golü attı. Mamadou Fall attı. Mamadou Fall 2-0 oldu. 32. dakika. Eysseric geldi. Vurdu. Eysseric süper bir gol attı. Kasımpaşa galibiyet yolunda çok ama çok büyük bir avantaja sahip ve şimdi de dördüncü gol arayışı. Mamadou Fall ceza alana girdi. Mamadou Fall karşı karşıya. Topun dibine girdi ve gol! Mamadou Fall attı. Mamadou Fall kendisinin ikinci, Kasımpaşa'nın dördüncü golü.
Atiba girdi araya. Atiba kazandı topu. Sonrasında kaybetti. Fall geliyor, Kasımpaşa geliyor. Mamadou Fall şimdi orta içeriye, kafa! Top ağlarda gol! Kasımpaşa! Ahmet Emin Engin'le golü buldu.
Hader Conay geldi topa. Hader Conay ve top ağlarda gol. Kasımpaşa 1-0 öne geçiyor. Babakars Fatih Karagümrük karşısında. Yasin baktı ileriye. Yükseltti genç oyuncu. Ryan Donk. Bahoken! Top ağlarda ama elle oynama kararı diyor Çağdaş Altay. Top ağlara gitti. Bahoken'in şutunda. Çağdaş Altay orta noktayı gösteriyor. Kasımpaşa 2-2'lik beraberliği yakaladı değerli futbol severler.
Tek toplarda başarı var. Araya giren Lucas Lima istediği gibi uzaklaştıramadı. Bahoken sekti ondan. Şut pozisyonu. Sert şut ve gol! Nefis bir gol! Harika bir gol! Yasin'den! Köşeye müthiş vuruyor topa. Harika bir gol attı.
Münir Şu'ya gidiyor. İzin vermiyor Samet. Hemen kullanıldı atış. Ceza alanı üzerinde Bahoken var. Ortaya doğru gol pozisyonu ve top ağlarda. Mamadou Fall attı. Mamadou Fall 24. dakika. Kasımpaşa 1-0 önde.
Mikail Tırpan tekrar Benuanes'e iyi pas. Çevirdi ortaya. Mamadou Fall! Mamadou Fall'le beraberliği yakaladı Kasımpaşa. İşaret geldi. Valentin Eysseric geldi topa. Eysseric ve top ağlarda. Valentin Eysseric öne geçiriyor Kasımpaşa'yı Bitexen Giresunspor karşısında. Aytaç geldi topa. Aytaç ve top ağlarda. Aytaç Karada topu ağlara yolluyor penaltı noktasında. Hayrullah araya girdi Yasin. Yasin'in pasında Münir Şuiya. Tekrar Yasin. Yasin yerden Benuanes. Kasımpaşa bıraktığı yerden devam ediyor.
Eysseric. Tekrar Şui'ya. Orta geldi. Kafa ve top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Sahnede bir kez daha Aytaç var. Kasımpaşa 5. golü buldu Giresunspor karşısında.
Koita. Şimdi Güneş Huya bekledi. Eysseric bekletmeden çevirdik. Yumruk. Elton uzaklaştıramadı gelişini. Kalecinin hatası top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Kasımpaşa öne geçiyor. Fernando. Mamadou Fall kovalıyor Ömer. Mamadou Fall dokundu. Koita şimdi. Koita vurdu, attı golü. 2 oldu, dakika 39. Savunmada hata, ikinci golü getiriyor Kasımpaşa'ya. Çok riskli, büyük hata. Mamadou Fall yerden çevirdi. Kontrol. Koita savunma kapandı. Atak devam ediyor. Mamadou Fall orta, kafa, top ağlarda gol! Üçüncü golü buluyor Kasımpaşa 60. dakika tamamlanırken fark 2'ye çıkıyor.
Muni Şui'ya. Eysseric. Eyserik'ten Ali Golizade. Aradan oynadı. Mamadou Fall çaprazdan Mamadou Fall! Mamadou Fall atıyor. Öne geçiyor 29. dakikada Kasımpaşa. Şui'ya geliyor. Şui'ya! Munir Şui'ya! Serbest vuruştan harika gol!
Eysseric geldi. Eysseric ve gol! 76-2-0. Eysseric.
Moreno atağı sürükleyen isimdi Konya'da. Şimdi Bahoken, kontrol geldi Bahoken'den. Calvo onu savunuyor. Eserik'le oynadı. Tekrar Bahoken. Baktı içeriye. Ön direğe kesti. Mamadou Fall ve top ağlarda gol. Kasımpaşa golü buluyor. İlginç bir an. Mamadou Fall ön direkte topa dokundu ve 1-0 öne geçti Kasımpaşa.
Ortaya Fode Koita aldı yerden. Ortaya şimdi. Çekti topa Eysseric. Eysseric yerden akıllı dolu pas. Ceza sahası Benuanes top ağlarda. Savunmanın arkasına harika pas. Gol geliyor. Öne geçiyor Kasımpaşa. 66. dakika. Bahoken, Benuanes. Haris Hajradinovic aldı çekti. Hajradinovic orta arkaya. Harika bir şut. Enfes bir gol. Mamadou Fall şov yaptı. Sezonun en güzel gollerinden birini attı. 84. dakikada Sivas'ta.
Hajradinovic. Haris Hajradinovic açtı oyunu. Yasin topu aldı. Yasin bir fake attı, sıyrıldı. Yasin'in şutu gol! 17 yaşındaki Yasin sert vuruyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Kasımpaşa 1, İstanbulspor 0. Yasin Özcan.
Kader Conay'dan sola. Benuanes kontrol. Attı çalımı Benuanes. Girdi ceza sahasına Benuanes. Ortayı da yaptı. Şut ve top ağlarda. Djilobodji golü attı. Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Dakika 60. Gol Papi Djilobodji.
Benuanes kesti yayın üzerine doğru. Koita ceza sahası içi Koita! Fode Koita 2-1 Kasımpaşa. Dakika 65. 5 dakikada Alanya deplasmanında 2 gol buldu Kasımpaşa. Benuanes pası Aytaç'a. Aytaç çok klas geçti iki oyuncuyu. Aytaç gidiyor. Döndü sola Benuanes. Orta şansı geldi. Orta içeri, top ağlara gitti Mamadou Fall. 78. dakika 3-1. Sol kanattan gelen organizasyonlarla golleri bulmaya devam ediyor Kasımpaşa. Dakika 78. Bu kez golün adı Mamadou Fall sevgili seyirciler.
Ader Jonay. Pas Valentin Eysseric. Onun ortası, arka direk, kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor, gol. Aytaç. Offside yok. Aytaç seviniyor. Kasımpaşa seviniyor. 3-1. Ader Jonay. Ahmet Engin. Şimdi Ryan Donk. Kaleye baktı. Donk vuruyor. Müthiş bir gol. Ryan Donk. Harika gol. Nefis gol Ryan Donk. Aldı topu, kontrol etti. Kaleye baktı. Bir füze gönderdi Ryan Donk.